Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Makas Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte makaslarımızı tanıtacağız. Burada Amora diye bir Amora marka makasımız var. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Tam ele oturabiliyor. Şöyle. Şöyle tutup sallayabilirsiniz. Şurada sallamasını göstereyim. Hemen. Böyle. Çevirelim. Hı. Burada Jaguar marka Rainbow var. Bunun da burasında tutmalı yerimiz var. Şöyle çevirelim. Bunun da hareketini gösterelim şöyle. Bir makas. Bunun da hareketini gösterelim. Şu taraftan tutup böyle. Burada da bir tane normal makasımız var arkadaşlar. Bu normal. Bu da Jaguar marka. Bunun da sallamasını göstereyim şöyle. Jaguar marka. Bunun da hemen bir sallamasını gösterelim. Şöyle bakın. Bu normal. Çok gevşek. Bu da çok güzel sallanır. Şunları da göstereyim. Tekrar. Evet. Düşünce biraz yamulabiliyorlar. O yüzden siz varsa düşürmeyin. Çok kötü oluyorlar sonra.
Ağır çekim videomu da seyredebilirsiniz. Şununla yaptım. Yani yani çok güzeller. Şu gri'nin aynısından bir tane daha var arkadaşlar. Onu videoya çıkartmak istemedim. Aynı diye. Yani şöyle yakın çekim. Şu mavi, şu griyi tekrar sallayalım. Babanız da bunlardan görmüşsünüzdür. Benim babam kuaför. Şöyle. Son bir kere daha sallayalım hepsini. Bu çok ağır yani. Bunun açılıp kapanması çok zor. En hafifi gri ile mavi. Şunu da gösterelim. Bakın. Evet, düştü. Ağır çekim videomu seyrederek bu hareketleri çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bakın bir, iki, üç. Bakın. Bunu buradan çeviriyorsunuz. Şöyle geri çeviriyorsunuz, geliyor. Hop, çarptık. Şöyle.
Videonun hızını değiştirerek bunları ağır çekimde yapabilirsiniz. Şöyle son bir şekilde gösterelim. Rainbow, gri ve bu da mavi. Şuna benzin desenli diyorlar. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanalıma abone olmayı ve Instagram'da takip, takip etmeyi unutmayın. Bay bay.